Arkadaşlar, ben Bayram. Biz arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hepinize merhaba. Steve'im. Hello. Arkadaşlar, hayatta kalmaya yeni başladığım için buraya arkadaşlar maden yapacağım. Büyük ev yaptım. Hmm, ondan sonra yatağım yok. Ko iki tane koyun öldürdüm tabi. İki tane yünü var. Ama gece şimdilik yağmur. Yağmurlu gece. Göremiyorum. Bakalım. Göremiyorum ya. Ben de şimdilik arkadaşlar madenle uğraşayım. Hop böyle. Böyle. Demir mi bu arkadaşlar, anlayamadım. Karanlık. Hmm. Kütük yok. Kötü oldu. Hmm. Ben devam edeyim. Taş. Arkadaşlar çok karanlık, göremiyorum, hiçbir şey anlayamıyorum ki arkadaşlar ne var. Şunu alayım o zaman. Tamam. Ha. Tamam. Ay. Yanlışlıkla kırdım.
Bakalım. Akşam olmuş mu? Hayır, sabah olmuş mu? Öyle olmamış ya. Burada inek geziyor. Orada arkadaşlar zombi var. Galiba anlamadı arkadaşlar. Hmm. Ne kadar sabah olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ya da sabah ben sabah ya da ben ben yanlış görüyorum yani. Hmm. Sabah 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 mı ya arkadaşlar, anlayamadım. Hmm. Bilmiyorum. Küçük de yok. Endazit. Bu neymiş lan? Endazit. Değişik bir şey. Bunu zaten bende var. Maden eritme ocağı. Bundan arkadaşlar ocak ve demir ve bunlardan. Pürüzsüz taş. Hmm. Uy. Hmm, bunu yapmak için üç tane elmas, dört tane şeyin neydi ya arkadaşlar, unuttum adını. Calalı, cilalı andezit. Yok yok, gerek yok bize. Sabah olsun yeter bana ya. Arkadaşlar anlayamıyorum ki sabah mı? Anlayamıyorum. Anam. Daloy daloy. Bilmiyorum ama ben bir şey yapacağım da. Neydi ya? O neydi? Ha, tahta gerek değil mi arkadaşlar?
Hmm. Tohum ekeceğim. Galiba arkadaşlar sabahtı. Akşam olmaya başladı galiba. Evet, anlayamadım ben. Yağmur yağdığı için arkadaşlar. Ancak şu yana yapalım arkadaşlar. Evet. Hiç bulamıyorum arkadaşlar. Demir falan. Kömür. Kömürde çok ihtiyacım var bana. O demir mi? Demir mi arkadaşlar o? Anlayamadım. Ha yok, demir değilmiş. Demir olduğunu sandım ya. Demir olsaydı arkadaşlar güzel olurdu. Hop hop çıktık. Akşam. Kona, koyun arkadaşlar bulmam lazım. Bulamıyorum ki. İki tane koyun buldum, onları da öldürdüm. Örümcekten de ip çıkmadı ki dört tane. İp. Hmm, koyun buldum. Evet. Taş. Kağıt ve makas. Hop. Böyle. Yerine koyabiliriz. Bekleyelim. Ay. Bekle bekle olmazsa. Bulmam lazım. Koyun da bulamıyorum ki arkadaşlar. Sayın çok güzel olurdu. Bir tane sadece lazım arkadaşlar. Bir tane lazım. Hmm. Bakalım. Kırılmak üzere. Tahta kazma. İki saldırı hasarı. İki saldırı. Bu da üç. Bir. Dört. Beş. Bunun işi bitecek arkadaşlar. Kullanırsak. Kırak ya.
Kırıldı. Hmm. Arkadaşlar aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bam bam bam. Bim bum bam. Bim bam bam. Çıkmıyor. Sabah olmasını bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik arkadaşlar sırada oyuna geçelim bence. Çıkalım. Çıktık. Şimdi arkadaşlar şimdi için Brawl Stars tekrar oynayacağız tabii. Brawl Stars'ta benim arkadaşlar Türk arkadaşım var ya arkadaşlar, size göstermiştim bölüm, bir bölümde. İşte arkadaşlar o beni geçmiş. Ee, yedi bin iki yüz yirmi iki galiba kupa oldu bizim benim arkadaşım. Arkadaşlar çok zor bir şey. Nasıl yaptıysa. Bende de e, sekiz altı bin işte var işte. Arkadaşlara girelim. Aha. Evet arkadaşlar bakın bakın. Oynuyor. Ona bir yer çıktı arkadaşlar. Bana çıkmadı. Ben hiçbir şey çıkmıyor ki arkadaşlar tabi. Şimdi İslam İslam İslam. Burada arkadaşlar bakın yedi bin iki yüz otuz sekiz kupası, kupası olmuş. Şimdi bunlar var. Bir ya. Bir yerde çıkmıştı ona. Hmm. Şimdi arkadaşlar onu kabul edelim. Hello. Arkadaşlar aşağıda abone olmayı unutmayın ve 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 arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.